Değerli misafirler, şimdi sizlere Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş.
Bir süre sonra sel gider, kum kalır meselesinde olduğu gibi o modern fikirler, düşünceler, bireysellik hülyaları vesaire başladık. Dolayısıyla bu bize aslında şunu gösteriyor. Geçmişimizden bize kalan, binlerce yıldır devam eden mirasların ürünü olan birikimler.
Ben anladım ki gelişmekte olan toplumlardaki maalesef bu hızlı değişim eğer kontrollü bir şekilde olmazsa aslında toplumsal Türkiye 2 sene önce duyduğumda ben şok olmuştum. Nüfus artış hızında dediler ki Fransa'nın gerisine düştü. İnanamadık. Normalde biz sanıyoruz ki Avrupa çocuk yapmaz, tekli yaşar, ne bileyim yani böyle aile kavramı bizdeki kadar güçlü değil. İşte biraz önceki söylediğim kadar dünyayı değil, farklı yorumluyoruz ya da bu gelişimdeki ailenin önemini ne kadar önemini ıskalıyoruz. Biz şu an Avrupa'da en hızlı yaşlanan ülkelerin başına geliyoruz.